İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran ve beraberindeki yönetimi yirmi dokuz Eylül Perşembe günü Fethiye ve Marmaris Şubesi üyeleriyle bir araya gelerek toplantı yaptı. Başkan Kıran ve beraberindeki yönetim kuruluyla Meclis Başkanlık Divanı üyeleri ilk olarak Fethiye Şubesi üyeleriyle kahvaltıda bir araya geldi. Toplantıda üyeler Başkan Kıran'la sohbet ederek sorunlarını anlattı.
Tamer Başkanımıza her zaman ulaştık. Ee, zaten e, seçimde de karşısına rakip çıkmıyor gibi. Bu iyi çalıştığının göstergesidir. Ee, Tamer Başkanımıza tekrar başarılar diliyoruz.
Bizim bu bölgenin de güzelliği e, bu yeşili ve mavisi. E, bunu koruyabilmek için biz buradaki yerel paydaşlar hazırız. Merkez yönetimimiz de destek verirse e, birçok insana e, gerçekleri, doğruları anlatarak bu bölgede sürdürülebilir turizmi yüzyıllarca yapabiliriz.
Esas Fethiye'nin sorunu olan her şeyi dile getirdi. E, çözülemeyen en büyük sorun tabii ki tersane sorunu. E, onu da çözmek için elinden geleni e, yapacağını belirtti. Açıkçası e, o güveni duyduk.
Fethiye'de gerçekleştirilen toplantıda Başkan Kıran bölgede yapılan çalışmalarla ilgili bilgi verdi.
Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu olarak bu dört buçuk yılda mesaimizin neredeyse yüzde ellisini deniz turizmi aldı. Hakikaten çok ciddi bir mesai harcadık. Neler yaptık diye şöyle bir baktığımızda şimdi arkadaşlarım bana verdiler, dediler ki başkanım elli iki tane madde çözdük dört buçuk senede.
Başkan Kıran yönetim olarak tüm bu çalışmaları tek başına yapmadığını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Göreve talip oldum. Ee, oldum diyorum çünkü yönetim kurulu başkanlığı bir kişi. Oraya ben aday oldum ama neticede biz bir ekibiz. Yanımda benim çok geniş bir e, arkadaş grubum, bir çalışma yol arkadaşım var. Ben yol arkadaşım olarak isimlendiriyorum. Şu anda birçoğu da zaten yanımda, sağ olsunlar. Ee, tek başımıza yapmıyoruz. Bu işler hep bir ekip işi. Hep birlikte yapıyoruz.
Önümüzdeki günlerde gerçekleştirilecek oda seçimlerine değinerek de sözlerini şöyle tamamladı.
Geçen sefer biliyorsunuz iki aday vardı. İşte bu sefer dört aday. E, neticesinde ben her şeyin hayırlısı olmasını diliyorum. E, denizcilik sektörü için sıralama yapacak olursak önce ülkemiz için, ondan sonra denizcilik sektörümüz için, ondan sonra da hayırlısıysa ki ailemiz, kendimiz için hayırlı uğurlu olmasını e, diliyorum.
Başkanımla beraber dört buçuk sene çok uyumlu bir şekilde çalıştık. Başkanımın sektöre ne kadar katkı yaptığını biliyorum. E, bu dönemde de e, bizleri ziyaretiyle onurlandırdı. E, Ben başkanım ve ekibine, yönetim kuruluna, meclis üyelerine Fethiye'ye gösterdikleri ilgi ve alakadan dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Tamer Kıran ve beraberindeki heyet Fethiye'nin ardından da Marmaris'e geçti. Marmaris'te denizci üyelerle bir araya gelen Başkan Kıran üyelerle toplantı yaptı ve geride bıraktığımız dört buçuk yıllık çalışma sürecinde neler yaptıklarını anlattı.
Gece gündüz uğraştık. Bir genel konularla uğraştık. Bir de üyelerimizin birebir sorunlarını çözmek için uğraştık. Yeni bir ekip olarak diyoruz ki ulaşılabilir olacağız, ulaşabilir olacağız e, diyorduk. Bu anlamda Allah'a şükür e, sözümüzü yerine getirdik. E, bu bağlamda tabii şube başkanlarımızın çok büyük önemi vardı. Özellikle deniz turizmiyle iştigal eden şubelerimizde.
Bölgedeki sorunlara değinen ve üyelerin yaşadıkları sorunları da dinleyen Başkan Kıran, çözüm getirdikleri sorunlara da kısaca değindi ve şöyle devam etti.
Bunları yalnız başımıza yapmadık. Bunları yaparken en büyük destekçimiz şube başkanlarımızdı. En büyük destekçimiz. Çünkü onlar bize bu sahadan bu bilgileri, sizlerin yaşadıkları bu sıkıntıları, bu sorunları çözüm önerileriyle birlikte getirdiler, anlattılar. Biz de bazen kendimiz yönetim kurulu olarak, bazen onları da yanımıza alarak, bazen de ilgili arkadaşlarımızı yanımıza alarak gittik ilgili tüm birimlere bunları anlattık. Dolayısıyla fevkalade uyumlu bir dört buçuk yıl geçirdim ben dokuz şube başkanımla.
Toplantı sonrası ise Marmaris Şubesi üyeleri D T O Plus mikrofonlarına şu değerlendirmelerde bulundu.
Başkanımız sağ olsun, hoş geldi. Ee, güzel aydınlattı. Zaten biz takip ediyorduk yani. E, bu dört buçuk yıl süresinde kötü bir pandemi süreci geçirdik ama yine de arkamızda durdu. Elinden gelen desteği sektörümüze verdi. Bizler kendisinden çok memnunuz. Ee, bu seçimlerde de desteğimiz kendisine. Nasip olursa inşallah o seçilir.
Çok daha ulaşabilirdi. Ulaşabilir oldular. Çok daha sorun çözmeye çalıştılar. Ee, Tamer Başkan'ı da gönülden kutluyorum.
Marmaris Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Halil Bağlı da Başkan Kıran'a geldikleri için teşekkür etti ve şunları dile getirdi.
Seçilmeden önce, aday olmadan önce kendisini hiç tanımıyordum. Hiç tanımadığım halde kendisine yürekten destek verdim. Sadece ilk tanışmamız telefondaydı. Marmaris'e ziyaretine geldiğinde tanışabildik. Ondan sonraki süreçte de e, çok iyi e, dostluklarımız oldu. Her ne kadar arada sırada bazı e, sorunlarda aynı fikirde olmasak da o günden bugüne kadar geçen zamanda e, birbirimize çok bağlandık.